Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda 3 kişiye 3 euroluk csgonet bakiye kodu veriyorum. Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan 3 kişiye 3 euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Arkadaşlar selamlar, yeni bir csgonet videosuna hepiniz hoş geldiniz.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Önceki videomuzda yaklaşık 300-400 dolar katladığımız şu bedava kasaların son 2 günü kaldı. Bitmeden önce şöyle birazcık açmak istiyorum. Şöyle ilk açımımızı yaptık. 37 dolar verip maalesef ki battık. Ama katlamayacağız diye bir şey yok tabii ki de. Katlayana kadar devam edeceğim. Bu arada yukarıda 1, 2, 3, 4, 5 tane aynı itemden çıktı. Bakın az önce zarar ettik. Şimdi 10 numara 5 yıldız katladık. Bu arada XANTARES mi lan? Oha. Orijinal XANTARES mi diyeceğim de değildir tabii ki de. Aynen öyle, değilmiş arkadaşlar.
Aga be.
Let the darkness take control.
Orijinal XANTARES olsa çok tatlı olurdu ama maalesef değil. Başlığa koyamayacağız arkadaşlar. <laughs> Şöyle biraz da clickbait ha deyip sizlere daha fazla boş yapmak istemiyorum. Şimdi All in AUG kasasından şöyle bir 50 dolarlık açmak istiyordum fakat maalesef kalmamış. Kasanın fiyatı 2 dolar. Benim çıkardığım iteme bakın. 2 dolarlık kasadan 1400 dolar AUG çıkarmıştım zamanında. Bir csgonet rekoru diyebiliriz buna. Onun dışında şöyle 2,5 dolar. Bizim kasamız artmış mı azalmış mı anlayamadım. 2 dolar 70 sent diye hatırlıyordum. Şu an 2 dolar 40 sent olmuş. Şöyle açalım biraz daha. 5 dolar. Açtığımız zaman görüyorsunuz abi. Bir tane 5-7, bir tane AWP skin'i bedavadan 10 numara 5 yıldız. Bir tane daha açtım, bu sefer P90 skinimiz oldu. Bir tane daha açıyorum, yine AWP. Yani ucuz bir fiyata kullanabileceğiniz skinlerin olduğu FBB kasasından açabilirsiniz sizler de. 270 dolarla devam ediyoruz. Envanterimizde de hala bir tane itemimiz var. Onu upgrade ile bıçağı deneyebiliriz. Şöyle uzun zamandır açmadığım bir Saulo kasasıyla devam ediyorum. AWP PAV geldi. Maalesef 3 dolar falandır herhalde. 6 dolarmış. Bir 45 dolar daha harcadık. 86 dolar geldi. Güzel. Pahalı olanı bırakıyorum. Ucuz olanları satıyorum. Bir tane daha açtım. Mükemmel ya. Saulo kasası şu anda görüyorsunuz 10 numara katlattı bile. Şimdi şu GG kasasından açacağım ben. Buradan bir tane bıçak alana kadar devam etmek istiyorum açıkçası. Hadi.
Bir karambit topları ver babaya. Bak şu ana kadar full batırdı. İyi bir item vermek zorunda şu an. Aksi takdirde zarar ediyoruz arkadaşlar. 200 işte budur be bak. 230 dolarla başlamıştık. 80 dolar geldi. Güzel. Açmaya devam ediyorum. Hala bir tane bıçak atabilir bence. 26 dolar, 25 dolar.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
İşte bu. Arkadaşlar bu arada diyelim ki sizler de CSGO.net'e bakiye yükleyip katlamak istiyorsunuz. Şuradaki para bölümüne tıklayıp buradaki promosyon koduna FBB yazarak %35 bonus kazanabilirsiniz. Mesela siteye 100 liralık bir bakiye yükleyeceksiniz. FBB kodumu kullanarak hesabına para eklerseniz 100 liralık bakiyeniz siteye 135 lira olarak gelecek. Buradan kredi kartınızla, buradan CSGO envanterinizle, buradan kripto paralarla kolay bir şekilde siteye bakiye yatırabiliyorsunuz. Lütfen FBB kodumu kullanmayı unutmayın tabii. Bıçağımızı da aldık. Bu kasayı da salıyorum artık. Ya gerçekten bu kasadan açmadıysanız sizin adınıza üzülüyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten güzel karlar ettirdi bana geçen videomuzda da bu videomuzda da. Şöyle sattım. Devam ediyorum. Hadi. 3 dolar. 10 dolar. 13 dolar. Ver abi artık güzel bir şey. Ver bir AWP Asiimov. Full enjektör. Boom. Hadi. Yapabileceğine inanıyordum fakat artık umudumu kaybetmeye başladım abi. 21 dolar. 13 dolar. 47 dolar be. İşte budur abi bak. P250'nin Factory New'i çıktı. 10 numara 5 yıldız. Bakın şu anda envanterde kaç dolarımız var? Tamı tamına 336 dolarımız var. 300 dolarla videomuza başlamıştık. 165 dolar da bakiyemiz var. Yani yaklaşık 200 dolar kar ettik sadece 4 dakikada. Devam ediyorum. 165 doları da biraz daha pahalı kasalardan deneyebiliriz. Mesela Squidward açabiliriz 4 tane. Yani 50 dolar üzeri itemleri de tek tek yükseltmeye basarak bıçak deneyebiliriz derken bir tane 10 itajı geldi. Lütfen güzelinden bir tane olsun. 100 dolar süper abi. Biraz da Elon Musk açacağım. Hala 100 dolarlık bir bakiyemiz var. Elon Musk kasasına gelip 4 tane yapıştırdım. 10 dolar zarar ettirdi. Bir 4 tane daha yapıştırdım. Yine 10 dolar zarar ettirdi. Yine 10 dolar zarar ettirdi. Yine 10 dolar. Bu ne oğlum amına? Oho. Yani Elon Musk bile böyle yaptıysa düşünemiyorum abi. Hadi. Hadi bir bıçak be. Bir bıçak be. Şu var ya Flip Knife Slaughter çok güzel be. Gelse çok sevinirdim ama maalesef gelmeye geçtim. Full batırdı ya. Yani 100 dolarlık bakiyemiz sadece bu kasayı açarak bitti. Son şansımızda da bir tane Chantico Factory New StatTrak gelmediyse zarar.
Evet. Evet arkadaşlar, son açımımız. Bu da zarar ke marar ke. Son bakiyeyle de bir tane Rainman kasası açıp upgrade'e geçebiliriz. Hadi. Hadi lan dur. Tamam, battık. Upgrade'e geldik abi. 62 doları 90 dolara deniyorum şu anda. Ah, bu güzel bir skin derken hadi geldi. İşte bu. Bir de birimizi yaptık. Şimdi başka 60 dolar bıçak kalsın. Şunları bir deneyelim ilk önce abi. Bir kırmızı daha hadi. Hadi. Bu da geldi. Harika. 68.6 şansla geldi zaten. Süper. Şu 43 doları da koyalım. Kırmızı bir şey çıkartalım. Mesela şu Deagle abi. Bu videomuzda da bir kırmızı envanter katlamamız yok mu? Hadi dur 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 dur. İşte budur be. Sunset Storm da geldi. Süper. 3'te 3 yaptık. Şu 40 doları kaça denesek diye düşünüyorken bir tane de kırmızı Deagle deneyelim. 54 şansımız var ve bu da geldi. 4'te 4 yaptık. Harika. Gerçekten süper oldu. Şimdi bu 73 doları da 100 dolara deneyeceğiz mecbur. 67 şanslı bir kırmızı bıçak daha denedik ve işte bu be. Son anda abi. Yemin ediyorum ucu ucuna geldi her şey. Şöyle baktığımız zaman 54 dolarlık itemi de deneyip bırakıyorum artık. Bir tane daha kırmızı bıçak denememiz yok mu? Hadi. Bu da gelsin. İşte budur be. Bak kırmızı envanter katladık yine lan. Şöyle kontrata giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamı tamına 275 dolar karla kapattık arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman 1, 2, 3, 4 tane kırmızı bıçak, bir tane normal bıçak, 2 tane de 10 numara Deagle katladık. Şimdi bir önceki videomuzun çekilişini açıklayacağım. Kazanan arkadaşlar bana Instagram'dan bu videonun linkini ve kazandığı dakikayı SS olarak atmasını isteyeceğim. Aksi takdirde elenecekler. Şöyle Erovski'ye bakalım takip ediyor muymuş? Gördüğünüz gibi takip ediyor kral. Teşekkür ederiz kendisine. Devam ediyorum. Şöyle ikinci kazanan arkadaş Hasan Keleş. O takip ediyor mu? O da takip ediyor kardeşimiz. Son kazanan kişiyi de seçtim ve bakalım kimmiş. Onur Ünlü 37. 37 nereye abi? Ben şimdi plakayı bilemeyince çıldırıyorum. Kayseri, Kastamonu olabilir. Evet. Bu arkadaşımız da takip ediyor görmüş olduğunuz gibi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.